Merhaba Akrep Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Akrep olanlar, Kasım 2025'in gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. 5 Kasım'da Boğa Burcu'nun 13 derecesinde bir dolunayla Kasım ayına başlıyor olacağız. Sizin ilişkiler, ortaklıklar, anlaşma, sözleşmeler imzalamak, diğer insanlarla bu hayatta nasıl var olduğumuzdur. Bu konularla bağlantılı önemli kararlarınız var. Belki bir evlilik kararı alıyor olabilirsiniz ya da bir ortaklık tahsis etmek adına artık süreç bitti ve tamamlandı, artık daha resmi yazılı evrak belgelere bu süreç taşınıyor olabilir. Bir şeyleri imzalama etkisi çok veriyor. Bir karar alınma etkisi çok veriyor. Ya da evli bireyler için eşinizin hayatıyla ilgili önemli bir karar alınıyor olabilir. Bu bir ikinci çocukla ilgili bir kararın verilme etkisi yine sunabiliyor. Bu süreçte diğer insanlardır. Yani diğer insanlardan beklentide olduğunuz bir durumla ilgili bir konu gelişiyor ve bu konu artık bir karara bağlanıyor olarak gözüküyor. Bu bir rafa kaldırılma enerjisidir. Artık bir süreç tamamlanır, miladı dolar ve netleşir. Burada 13 derece çok önemli. Buraya yakinen bir gezegen var ise daha yoğun etki alırsınız. Kişi hayatına dair önemli bir takım kararları daha yoğun bir şekilde tetiklenir. 8 Kasım 2022 tarihinde bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Bu ay tutulmasına bir atıf söz konusu. O döneme şöyle bir uzanın bakın. Neler yaşadınız? Bu dönem bir benzerini yaşıyor olabilirsiniz. Ve Bharani Nakşatrası'nda gerçekleşiyor olacak. Bu dolunay, bu bir rahim, bir böyle sancı, bir doğum enerjisi. Yani kişinin bedeninin ya da hayata dair bir planının kişide çok sancı oluşturduğu ve artık bir doğumun gerçekleşeceği, bir sancının akabinde bir ferahlığın kişiye vaat edilebileceğini söylüyor. Belki ilişkilerle bağlantılı çok sancılı süreçlerden geçtiniz. Ortaklıklarla bağlantılı ya da evliliğinizle bağlantılı ya da ikinci çocuk niyetiyle bağlantılı. Bir sancılı durum vardı. Artık bu sancı bir ferahlığa eriyor olarak duruyor. Bir ferahlama enerjisi var diyebilirim. Burada özellikle 8 Kasım'daki tutulmaya muhakkak ki böyle bir odaklanın. O tarihler arasında neler yaşadınız? Kasım 2022. Yani çok önemli çünkü orada bir ay tutulması gerçekleşti. Çok önemli bir karar, bir durum olmuştur muhtemelen. Bunun bir benzerini bu dönem yaşıyor olma ihtimaliniz yoğun gözüküyor. Sonrasında 9 Kasım'a geldiğimizde de artık Merkür Retrosu gerçekleşecek. Merkür Retrosu 29 Kasım'a kadar devam edecek. Bu retronun ilk ayağı sizin finansal kaynaklarınızı ilgilendiren bir noktada. Gelir gider dengeniz, finansal kaynaklarınız, maddiyatla ilgili önemli kararlar almak. Maddi gündemlerinizi şöyle bir hani düşünmek, neler yapabileceğiniz konusunda artıların eksilerine biraz vakıf olma enerjisi veriyor. Ve bu süreçle ilgili özellikle kişi gelir gider dengesi çok önemli. Parayla ilgili biraz riskli eğilimleriniz olabilir, hatalı kararlarınız olabilir. Bunlara daha teferruatlı bir araştırma ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Sonrasında ikinci ayağı ise birinci evinize artık geliyor olacak. Yani direkt sizin burcunuzda.
Bu burcunuzda yani birinci evinizde olmuş olması hayatın her noktasında daha temkinli ilerlemek gerekliliğini söylüyor. Kişi artılarını eksilerini iyi hesap etmeli. Gönül kırgınlıklarına açık, pot kırmaya açık ya da biraz kuşku ve kaygıların iletişime döküleceği eylemlere açık olabileceğiniz bir gölge yanınız olacak bu süreçte. 29 Kasım'a kadar bu etki devam edecek. 20 Kasım'da da direkt burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor. Akrep Burcu'nun 28 derecesinde. Hayata dair yeni plan ve programlarınız var. Ama bu biraz işin içerisinde kuşku, kaygı, tedirginlik içerikli bir durum sizi bir harekete geçiriyor olabilir. Burada bir yenilik enerjisi verebilir. Beden sağlığınız, beslenme alışkanlıklarınız, sporla bağlantılı konularda yenilikler verebiliyor. Ve burada Merkür Retrosu gözden kaçan ya da iletişimsel sorunların açık olduğu bir enerji oluşturuyor. Yani siz burada bir şeyleri çok iyi vakıf olamıyor olabileceğinizi, daha temkinli ilerlemeniz gerektiğini söylüyor. 28 derece Anuradha nakşatrasına denk geliyor. Kalıcı, disiplinli olma ve hayatta sağlam yapılar inşa etme niyeti içerisinde kişiyi bırakabiliyor ve burada bu niyetle yenilikler yapabileceğini söylüyor. Ve genel etkileriyle bu şekildeydi. Kasım ayı enerjileri daha çok ilişkiler, ben ve ilişkiler dengesi korumak ve bunu gündemlerini yaşamak adına etkiler veriyor. Sağlığınıza bu dönem biraz da özen göstermeniz gerekiyor. Eş, ortak ya da diğer insanlarla bağlantılı önemli kararlar verebileceğinizi söylüyor. Ya Vedud Esması çıkmış, 20 defa her gün adedince söylemenizi öneririm Kasım ayı boyunca. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.